Pansiyoncular Derneği adına e, Adnan abi, senin şey yok değil mi?
İsmail ve İsmail abiyle beraber.
İsmail abiyle beraber. Evet, İsmail abi aynı zamanda Motorcular Derneği Başkanı. Başkan mı şu anda? İsmail abi. Ha. Tabii devrilmediyse başkanlığına devam ediyorsun. Evet, Nikados. Sen nereye geçtin? Hangi dernek?
Karışık.
Ha, karışık.
Üç tane dernekte faaliyet.
Evet. Gençler, gençlerin bulunduğu yerlerde. Karşı tarafta Nikfer Spor, Nikfer ve Bozdağ Spor diye geçiyor değil mi?
Nilüfer Bozdağ.
Bozdağ Spor. Ee, Gelincik Derneği, Doğa Derneği.
Doğa Derneği.
Biraz açar mısınız? Biz, biz bilmiyoruz.
E bir tanıtalım, ondan sonra da açalım arkadaşlarımızla. Evet, Nikfer'imizin temsilcisi, Nikfer'imizin lideri, muhtarımız Ramazan. Avrupalılar Derneği adına Yusuf ve Hamza arkadaşımız. Tavas Belediyesi adına mısın?
Evet.
Abi yoksa dernek adına mısın?
Belediye adına.
Tamam.
İki tarafta da varım ben.
Tavas Belediye adına, çünkü dernek yönetiminde de var İsmail abi. Onun için şaka olsun diye söyledim. Tabii ki Tavas Belediyesi adına ve Nikferler Derneği adına katılan arkadaşlarımız bunlar. Burada tanımadığımız Nikfer Spor'u tanıyoruz. Nikados'u artık, Nikados bayağı marka yaptı. Bugün de burada şeydi. Tanımayan yok. Pansiyoncular Derneği kendisini yeni yeni tanıtmaya başladı. Yer bulamıyor.
İzah edeceğiz çalışmalar kapsamında.
Motor Derneği aktif halde dördüncüsünü yaptı değil mi abi? Dördüncü gezisini yaptı. Aktif çalışıyor. Yusuf abim artık e, huzur evini yaptırdı. Şimdi de yaşatmaya çalışıyor. E, Nikferler Derneği'ni içimizde tanımayan yok. Avrupalılar Derneği yine. Tanınmayan tek e, Gelincik ve Doğa Derneğimiz var. O da kendisini bir tanıtsın. Ondan sonra gündemi konuşturalım. Buyurun.
İlk önce
Kimdir, neden kurdunuz, amacınız nedir?
ismi Beyaz Gelincik Doğa ve Yaban Hayatı Koruma Derneği. Genel amaç doğa ve doğadaki bütün canlıları kapsıyor adı altında. Genel amacımız ilk önce insanları bilinçlendirmek, doğa sevgisi kazandırmak. Ee, sonraki amacımız doğayı ağaçlandırarak oradaki yaşayan canlıların yaşam